Merhaba arkadaşlar. Bugün Super Bear Adventureland'de Backrooms'a gitmeyi göstereceğim. İlk olarak size bir şey göstermek istiyorum. Burada bir tane futbol sahası var. Bunu size gösterecektim. Bu emojiden de top çağırabiliyorsunuz. Ama şu anda top olduğu için neyse, burayı bırakalım. Ay, aşağı düştük. Şey alalım. Taşı alalım. Aşağıda taş var. Şuradan şuraya çıkalım. Ay. Hayır, neyse. Neyse, direkt buradan böyle yapalım. Ay, az kalsın gidiyorum. Bakın, gittik arkadaşlar Backrooms'a. Backrooms'tayız. Şimdi bir yer göstermem gerekiyor. İlk önce orayı bulalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar, siyah ayıyı gördünüz mü? Vallahi oradaydı. Siyah ayı var. Vallahi gördük bak. Vallahi gördük. Jumpscare falan atmasın lan. Korkuyorum. Yani bir çocuk oyununda Backrooms var yani.
Şu toplu yeri bulabilirsek. Vallahi oradaydı. Heh, burada. Şimdi böyle top çağırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada bir tane top sahası var. Böyle. Buradan böyle oynayabiliyoruz. İşte gördüğünüz gibi. Böyle bir tane top sahası var. Şimdi bir tane de emoji vardı. Onun oraya gidelim. Heh, burada almışız biz. İşte siyah ayı emojisi arkadaşlar. Şimdi buradan çıkmanın yolunu göstereceğim size. Buradan çıkmanın yolu. Aa, aynı yere döndük. Bir tane yer var. Oradan çıkabiliyoruz. Ay, çıkmaz sokak. Buradan değil. İngilizce yazılar yazıyor. Yemin ederim bir daha gördük. Vallahi bir daha gördük. Hadi çıkalım buradan. İki kere gördük arkadaşlar. İki kere gördük. Jumpscare atmasın bize. Neyse. İki kere gördük siyah ayıyı. Burada bir yerlerde çıkış olması lazım ama.
Ya arıyorum arıyorum bulamıyorum ya. Hah, burada. Buradan çıkıyoruz ve böyle gidiyoruz. Reklam girdi. Kapat. İşte böyleydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi futbol sahasını bulduk, yaptık, yani ortaya çıkarttık. Ve siyahıyı da gördük iki kere. Çok iyiydi arkadaşlar bence. Yani siyah bu Play Store'dan yüklenen bir oyun. Yükleyebiliyoruz. Yani bayağı iyi bir oyun. Yani maceralı. Bir dahaki sefere görüşürüz.